Paşam,
Şehzadem,
beni çağırmışsınız. Mesele nedir?
duydum ki Aybige Hatun'la evlenmek istemiyormuşsun.
Ben de sizinle bunu konuşmak isterim paşam. Yardımcı olun, engel olun. Kurtarın beni bu tuhaf vaziyetten.
Neden istemiyorsun Mustafa? O hatun yüzünden mi?
Hangi hatun?
Hemen her gece birlikte olduğun hatun.
Hakkımda malumat almışsın belli ki.
Anlaşıldı. Demek bu yüzden.
Sadece bu yüzden de değil. Aybige'yi kardeşim gibi görüyorum. Nasıl evlenirim onunla?
Bu kadar hissi olma Mustafa. Sıradan bir hatun yüzünden valideni ezip geçiyorsun. Benim şehzadem böyle bir zaaf içinde olamaz. Buna müsaade etmem. Senin için en hayırlı olan neyse onu yapacaksın. Zira oyunu kurallarına göre oynamak icap eder.
Bu bir oyun değil paşa. Benim hayatım.
Senin hayatın artık devleti aliye. Bir gün idaresine talip olacağın bu yüce imparatorluk siyaset ile yönetilir. Siyaset ise akıl işidir Mustafa. Duygularınla değil, hislerinle değil, zekanla, mantığınla hareket etmesini öğreneceksin. Bu evlilik de siyasetin bir parçası. Senin daha güçlü olmanı sağlayacak. Ayrıca istediğin hatunla istediğini yaşa, kim ne karışır. Velhasıl bu evlilik olacak. Anladın mı?
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Validem?
Mustafa'm hoş geldin. Bir mesele mi var?
Yok, hayır. Aybige ile evliliğim hakkında bir karara vardım. Zira hünkârımız düşünmemi istemişlerdi.
Seni dinliyorum.
Düşündüm.
Bu evliliğin gayet makul olduğuna karar verdim.
Evlenecek misin?
Evet.
En doğru kararı vermişsin aslanım. Emin ol pişman olmayacaksın.
Senin için gelmiş geçmiş en güzel düğünü yapacağız. Yaparız değil mi validem?
Sultanım, şehzadem.
Aybike, biz de sizden bahsediyorduk.
Hazır herkes buradayken bir şey söylemek istiyorum. Eğer şehzademiz de arzu ederse kendileriyle evlenmeye hazırım. Neden fikrini değiştirdin? Yoksa gerçekten benimle evlenmek mi istiyorsun?
Sadece hakkımızda bunun daha hayırlı olduğuna karar verdim. Mevzu bahis sadece bizim geleceğimiz değil biliyorsun. Bu bir siyaset. Sen neden fikrini değiştirdin?
Ben de büyüklerimizin haklı olduklarını düşündüm. Sonuçta karşı çıkamayız ki. Nasıl olacak bilmiyorum. Neticede aramızda bir şey yok. Erkek olarak sizin için hiçbir şey değişmeyecek nasıl olsa. Münasebetleriniz varsa aynen devam edecek.
Nişan hazırlıkları için hünkârımız beni vazifelendirdi. Arzu ettiğiniz hususi bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz.
Yok Hasodabaşım. Bu nişan mümkün olunca sade ve süratli bir şekilde halledilsin, bitsin.
Şehzadem,
Bu ne güzellik böyle.
beğendiniz mi?
Beğendim. Çok yakışmış.
Sizin için giyindim.
Düğünümüz ne vakit olacak?
Bilmem, önümüzdeki yaz olur herhalde.
Çok heyecanlıyım. Muazzam bir düğün olacak. Bütün cihan alem bizi konuşacak. Has oda başım. Düğün hazırlıklarına şimdiden başlayın. Her şey çok güzel olsun istiyorum.
Müsaadenizle şehzadem. Bekleyen işlerim var.
Elbette. Hünkârım.
Evliliğinizle alakalı müsbet kararınızı duydum. İkiniz için de hayırlara vesile olmasını dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bundan böyle mesuliyetlerin artıyor. Evlenince sancağa çıkacaksın. Kendini hazırla.
Sancağa çıkacağım günü heyecanla bekliyorum hünkârım.
Hünkârım. İbrahim nerede? Ne yaptınız ona? Öldürdünüz mü yoksa?
Hatice'm, gel otur şöyle sakinleş.
Sakin olamam. İbrahim'e ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
İbrahim iyi.
Hayır. İnanmıyorum. Öldürdünüz onu. Heykeli geldi. Başı kesilmiş. Nedir bunun anlamı? Bana ne anlatmaya çalışıyorsunuz? Söz vermiştiniz. Onu siz koruyacaktınız. Ama siz canını aldınız. Bana bunu nasıl yaparsınız? Ben nasıl dayanırım bu acıya?
Halacığım.
Mustafa'm, al götür onu.
Hünkârım. Hünkârım. Sen de biliyordun. Sakladınız benden. Nasıl izin verirsin? Nasıl engel olmazsın?
Hatice'm, biraz dirayetli ol. Bilip bilmeden ortalığı velveleye verme.
Bunu neden yaptınız hünkârım?
Öyle icap etti Mustafa'm.
İbrahim Paşa'nın üzerimde emeği büyük. Benim en kıymetli lalam. Yokluğu felaket olur. Bilhassa halam için.
Hünkârım, valide sultanımız geldiler.
Gelsin.
Mustafa'm, beni aslanımla yalnız bırak.
Neyin var? Söyle.
Nişan töreninizde raks etmemi istediler. İçim kan ağlarken nasıl yaparım ki? Bilmiyorum.
Efsun.
Bağışlayın.
Üzülme. Bak ben buradayım işte. Yarın da burada olacağım. Ondan sonraki günde.
Mustafa!
Hala?
Gel. Beni derhal İbrahim'e götür. Eğer İbrahim yarın nişana gelmezse ölecek. Öldürecekler onu. Ne yapıp edip getirmemiz lazım.
Bugün Sahip Girayan gelecek. Karşılamak için mecburen.
Mustafa! Hayat memat meselesi bu, anlamıyor musun?
Tek şartla giderim. Siz burada kalacaksınız.
Matrakçı, ne işin var senin burada?
Paşam.
Şehzadem,
Seni almaya geldim paşam.
hünkârımız sizi mi yolladı? Canımı almak için.
Babamın haberi yok geldiğimden.
Derhal saraya dönün.
Dönmeyeceğim paşam. Seni almadan dönmeyeceğim.
Niko? Paşam, biz hepimiz babamın bizim için seçtiği hayatı yaşıyoruz. Beğenelim ya da beğenmeyelim. Payımıza düşen neyse onu yaşayacağız. Bunu sen söyledin bana.
Eyvallah. Bu da benim payıma düşen.
Hayır, bunu sen tercih ediyorsun. Kararlarını verirken hissi davranma demiştin bana. Unuttun mu? Beni bu evliliğe sen ikna ettin. Devletin bekasından ve mesuliyetlerimden bahsettin.
Aynı şey değil. Ben giderim, yerime bir başkası gelir. Ama sen bu devletin, bu hanedanın geleceğisin. Mustafa, haydi saraya dön.
Peki Hatice Sultan ne olacak? Sen gittiğinden beri karalara büründü. Yas tutuyor. Ona bu acıyı nasıl reva görürsün? Ya evlatların? Onları da mı düşünmezsin?
Ben onlar için geldim buraya. Akıbetimi görmesinler diye. Mustafa, istirham ediyorum, saraya geri dön artık.
Bu gece buradayım paşa. Sabah olunca son kararını verirsin. Hünkârım. Han Hazretleri hoş geldiniz.
Şehzadem, gözümüz yollarda kaldı. Bir hayli endişelendirdiniz beni.
Emniyet sebebiyle dün akşam yola çıkamadım. Hünkârım bağışlayın. Müsaadeniz olmadan İbrahim Paşa'mızın yanına gittim.
Malumatım var.
Niyetim sadece paşamızı geri getirmekti. Burada olmasını, nişana katılmasını arzu ettim.
Bir netice alabildin mi peki?
Elimden gelen gayreti gösterdim. Lakin kalbi fena kırılmış. Getiremedim. Akıbetine razıymış. Sen dönmezsen ben de dönemem dedim ama dinlemedi. Zorla gönderdi beni.
Anladım.
Mustafa'm, bilmeni istediğim bir şey var. Sen sen ol. Hiç kimse için aileni karşına alma. Hiç kimse ailenden daha mühim değildir.
Hünkârım ben...
Dairene dön, nişan için hazırlan.
Şehzade Hazretleri, tebrik ederim.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim.
Paşam, İbrahim Paşa'mız nişana katılmayacaklar mı?
Malumatım yok.
Uzun zamandır görünmüyor kendileri. Başına bir hal gelmiş olmasın?
Biraz daha konuşursan senin başına gelecek.
Bali Bey, nişanı takma vakti geldi.
Elbette hünkârım.
Mustafa'm, gel şöyle.
Hünkârım.
Bu kutlu birleşme hayırlara vesile olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Bu nişan ikimize de hayırlı ve uğurlu olsun.
İnşallah.
Valide.
Şükürler olsun bugünleri de gördüm. Allah bir yastıkta kocatsın.
Mustafa'm, benim aslan şehzadem. Kutlu olsun.
Sağ olun halacığım.
İlaveten sana bir teşekkür borcum var. Malum İbrahim Paşa senin sayende döndü.
Ben de çok sevindim. Bana olan sevgisini gösterdi gelmekle.
Şehzadem, benim biricik damadım. Çok güzel bir nişan oldu. Allah tamamını erdirsin.
Amin. Gözünüz arkada kalmasın. Aybige artık benim mahremimdir.
Hünkârımız bu yaz için düğün yapmayı münasip buldular. Kısmet olursa yakında görüşeceğiz. Sağlıcakla kalın.
Kıymetli ailenize selamlarımı iletin lütfen.
Hünkârım.
Giray Han, yolun açık, kılıcın keskin olsun.
Gel bakalım paşa. Ben yokken neler olup bitmiş bir üstünden geçelim.